Petroturk T V'den herkese merhaba. Ben Gözde Emlik. Bu hafta merak edilenlerde Türkiye'nin dördüncü sondaj gemisi Abdülhamid Han'ı inceleyeceğiz. Filonun en güçlüsü on beş Temmuz'da göreve başlayacak. Türkiye'nin filosuna kattığı dördüncü sondaj gemisinde son hazırlıklar hızla sürerken on beş Temmuz'da göreve hazır olmasının beklendiği belirtildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın adını Abdülhamid Han olarak açıkladığı Türkiye'nin Fatih, Kanuni ve Yavuz'un ardından hidrokarbon arayan filonun dördüncü üyesi olacak gemisinde çalışmalar Mersin'in Silifke ilçesine bağlı Taşucu Limanı'nda sürüyor. Kırmızı beyaza boyanan ve Türk bayrağı işlenen gemideki çalışmaların kısa süre içinde tamamlanarak göreve hazır hale geleceği öğrenildi. Gemi, Güney Kore'deki Okpo Tersanesi'nde Cobalt Explorer adıyla inşa edilmeye başladı. Ağustos iki bin on beşte Village Drilling gemi inşa sözleşmesini feshetti. Mayıs iki bin on dokuzda Northern Drilling gemiyi satın aldı ve geminin adını West Cobalt olarak değiştirdi. Ancak bu sözleşme de Ekim iki bin on dokuzda sonlandırıldı. Gemi Kasım iki bin yirmi birde Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı tarafından Daewoo'dan yüz seksen milyon Amerikan doları karşılığında satın alındı. Satış işleminden sonra gemi ilk kez tersaneden çıktı. Mayıs iki bin yirmi ikide Taşucu Limanı'na getirildi. Bir ay sonra geminin adının Abdülhamid Han olarak değiştirildiği duyuruldu. yedinci nesil olmasının yanı sıra iki yüz otuz sekiz metre uzunluğu, kırk iki metre genişliği ve çift güvenlik sistemiyle öne çıkan sondaj gemisi Abdülhamid Han, filosunun teknik açıdan hem en donanımlısı hem de en uzunu olarak Mavi Vatan'daki hidrokarbon arama çalışmalarına önemli bir güç katması bekleniyor. Çift kule ile aktif konumlandırma sistemine sahip iki yüz mürettebat kapasiteli geminin on iki bin iki yüz metreye kadar sondaj yapabilme yeteneği olduğu biliniyor. on dokuz Mayıs'ta Mersin'in Taşucu Limanı'na ulaşmasının akabinde çalışmalarına başlanan geminin on beş Temmuz'da göreve başlamasının planlandığı öğrenildi. Merak edilenler de bu haftalık bu kadar. Yeni içeriklerle buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.